Yürü.
Ya ben gitmek istemiyorum. Burası çok güzel.
Babam banyodan çıkmadan şu işi halletmemiz lazım.
Dorgan, lütfen bunu seninle konuştuk. Burada kalamazsın.
Simgeyi de götüreyim bari.
İyi fikir.
Ama imkansız.
Ah, hadi.
Hadi ses çıkarmayın, çabuk gelin.
Hadi.
Tam zamanında yetiştim galiba.
Ay.
Hadi bakalım doğru kendi gezegenine.
Hayır, gitmeyeceğim. Beni gönderemezsiniz. Ben burayı çok sevdim. Sizleri de.
Biz de seni seviyoruz Dorgan. Ama kendi gezegenine ait olduğun yere gitmelisin.
Ve orada da herkesin seni sevmesini istiyorsan cücelere eziyet etmekten vazgeçmelisin.
O zaman beni severler mi? He?
Tabii. Çünkü sen aslında çok iyi birisin.
Ve de çok şekersin.
Gerçekten mi?
Ay hadi artık çık şu ağaca.
Buradaki yemekler çok güzel ama.
Al bakalım. <laughs> Ya, al bakalım. <laughs> Hadi hadi.
İyi yolculuklar Dorgan.
İyi yolculuklar Dorgan.
Hadi bakalım, selametle. <laughs> Ay kurtulduk.
Açım. Gel, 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 gel. Ay çok açım. Gel, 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 lütfen, lütfen, gel, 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 gel. Açım, açım yahu. Açım.
Her şeye rağmen buranın manzarasını çok seviyorum.
O da ne? Şuna baksana.
Dorgan bu.
Nasıl döndü acaba?
Kurtarın beni. Çekin hadi çabuk.
Yok ya. Başka emrin var mı?
Beni çekin yoksa böyle boşlukta sürükleneceğim. Of, budum nerede? Kurtarın.
Seni kurtarırsak yine bize zulmedeceksin. Çalıştırıp zindanlara atacaksın.
Söz veriyorum. Asla böyle bir şey yapmayacağım.
Hadi oradan. Bizi kandıramazsın.
Beni kurtarırsanız ne isterseniz yapacağım. Hem artık çok iyi bir dev oldum. İnanın ne isterseniz yapacağım.
Söz mü?
Dev sözü. Teşekkür ederim. Arkadaşlarım benim. Sizi çok seviyorum. Hadi gidelim. Çok güzel gözleme yapmayı öğrendim. Size gözleme yapayım.
Ne?
Biraz un bulmamız gerekiyor. Bizim gezegenimizde yumurta var mıydı? 3 şişe vardı, biri kırıldı, kaldı 2 şişe. 3 şişe vardı, biri kırıldı, kaldı 2 şişe. Gel canım. 3 şişe vardı, biri kırıldı, kaldı 2 şişe.